Skolyoz kaç derece olduğu zaman tehlikelidir? Skolyozun e, ölçümleri vardır. Çeşitli ölçümlerle biz ölçüm eğriliğinin derecesini değerlendirmekteyiz. E, burada önemli olan şu, on derecenin üzerindeki skolyozları biz e, ciddiye almaktayız. İki tehlike vardır. Birincisi ilerlemesi, ikincisi ise kalp ve akciğer sorunları oluşturmasıdır. Skolyoz eğer yüz yüz on dereceleri aşarsa kalp ve akciğerlerde sıkışmaya sebep olup sağlık sorunlarına sebep olabilir. Skolyozun tedavisini nasıl yapmaktayız? Skolyozun tedavisi e, korse tedavisi ve cerrahi tedavi diye iki gruba ayırabiliriz. Büyümesi tamamlanmış çocuklarda özellikle e, sırt bölgesinde elli dereceyi aşan eğriliklerde, bel bölgesinde ise otuz beş dereceyi e, aşan eğriliklerde genellikle cerrahi tedaviye başvuruyoruz. Büyümesi tamamlanmış çocuk dediğimiz zaman kız çocuklarında adet görmüş, özellikle adet gördükten iki yılı aşmış e, durumlarda, erkek çocuklarda ise ses kalınlaşması olmuş, koltuk altı kıllanması olmuş çocuklarda eğer eğrilik elli derecenin üzerini aşıyorsa sırt bölgesinde, bel bölgesinde ise otuz beş dereceyi aşıyorsa cerrahi tedaviye başvuruyoruz. Çünkü bu dereceleri aşan e, durumlarda mutlaka skolyoz ilerlemeye devam edecektir. Ve kırk sene sonra karşımıza diyelim ki elli derecelik bir eğrilik doksan derece bir eğrilikle karşımıza çıkacaktır. Büyümesi tamamlanmamış çocuklarda ise ilk seçeneğimiz korse tedavisidir. Özel korseler yaptırıyoruz. Özellikle eğriliğin lokalizasyonuna göre bu korseleri e, ayarlıyoruz. Vücut e, ölçüleri alınarak bu korseler uygulanıyor. Korse takıldıktan sonra çocuğun bu korseyi on sekiz yirmi saat kullanmasını istiyoruz. Eğer düzenli kullanım olmazsa tabii korse de, korse tedavisi de başarısız olabilmektedir. Ve bu korseleri on sekiz yirmi saat kullandıktan sonra tabii ki takip, e, hastanemize çağırarak hastalarımızı takip ediyoruz. Ve bu korse tedavisinin büyümesi tamamlanana kadar, matüritesi tamamlanana kadar devam ediyoruz. Eğer bu dönem içerisinde eğer kırk kırk beş derece aşan eğrilikler karşımıza çıkarsa o zaman tedavimizi cerrahi tedavi olarak sürdürüyoruz.